Merhaba sevgili izleyenlerim. Bu videoda sizlere bir anımı paylaşmak istiyorum. Ofisimde bulunduğum bir sırada kapıya birkaç defa hızlı bir şekilde vurulmuştu. Nezaket gereği buyur ettikten sonra kapı açılmış ve içeriye bir öğrenci girmişti. Onu 2 yıldan fazla bir zamandır görmüyordum. Doğrusunu söylemek gerekirse epeyce büyümüş ve değişmiş. Bu misafirim dikkat eksikliği ve hiperaktivite tanısı bulunan özel yetenekli bir öğrencimizdi. Birkaç yıl önce davranışları büyük sorunlara yol açmıştı. Arkadaşlarının hiçbiri aynı grupta onunla etkinliklere katılmak istemiyordu. Hatta bu yüzden Bilim ve Sanat Merkezi'ne bir süre devam etmeyen öğrenci bile olmuştu. Bazı öğretmenlerin hala onunla ilgili olarak sıkıntılarını toplantıda dile getirdiklerine şahit oluyordum. Hatta merkezle ilişkinin kesilmesi yönünde kararların alınabileceği bile öğretmenlerin arasında gizliden gizliye konuşuluyordu. Öğrenci son 2 yılını merkezin bir planlaması gereği benim izleme ve takip hizmetim dışında geçirmişti. Bilim ve sanat merkezlerinin dikkat eksikliği ve hiperaktivitesi bulunan böyle özel yetenekli öğrenciler için biçilmiş bir kaftan olduğunu düşünüyorum. Fakat bu düşüncelerimin konuyu içselleştirmemiş öğretmenlerle hayata geçirilmesinin nedenle zor olduğunu da biliyorum. Neyse, şimdi sıkı durun. Hemen kapının ağzında duran bu öğrenciyle yaptığım konuşmaları aynen size olduğu gibi aktarıyorum. Affedersiniz, rahatsız etmiyorum değil mi? Hayır, gelebilirsin. Tabletimde bir sorun oluştu. Bilişim Teknolojileri öğretmeni Ali Bey'i arıyorum. Nerede olduğunu biliyor musunuz? Hayır, o zaman müdür beye bir sorayım. Teşekkür ederim efendim. Vaktinizi aldım. İyi günler. Ben Bilim ve Sanat Merkezi'nin tarihinde binlerce çocuk içerisinde böyle letafet ve özgüven kokan bir konuşmaya hiç şahit olmamıştım. Bir yanda böyle bir muhteşemlik, diğer yanda öğretmenlerin bitmeyen şikayetleri. Ne yaman çelişkidir bu. Uzun yıllar üstün yetenek ve dikkat eksikliği, hiperaktivite konuları üzerinde çalışan biri olarak şunu söyleyebilirim. Bu alandaki çalışmalara hazırlıksız ve niteliksiz öğretmenlerle asla devam edilmemelidir. Yeni bir videoda başka bir konuyla tekrar görüşebilmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın. Bir hatırlatma, videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.